Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün tarhana çorbası yapacağım. 2 kaşık yağ ekledim. 2 diş sarımsak ekledim. Sarımsakım biraz pişsin. Bu çorbada sarımsak çok yakıştırıyoruz. Güzeldir. 2 kaşık tarhana ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben kavuruyorum. Kavursanız daha lezzetli olur gerçek. Baharat getireceğim. Biraz toz biber ekleyelim. Biraz pul biber. Biraz karabiber ekleyelim. Biraz tuz ekleyelim. Ben bunu soğuk su ekleyeceğim. Yeterli. Ben bunu karıştıracağım kaynayana kadar. Çorbamız da pişti. Çok güzel oldu. Servis yapalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Çorbamız da hazır. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Allah sizinle olsun inşallah.